Üniversitede bahar döneminde yatay geçiş konusuna hızlıca bir göz atalım. Şimdi birçoğunuzun aklındaki şu soruyu netleştirelim. Ocak-Şubat gibi, yani bahar döneminde üniversite ya da bölüm değiştirmek mümkün mü? Yükseköğretim Kurulu'nun yani YÖK'ün bu konudaki temel kuralları neymiş, gelin bakalım. Birincisi, evet, ara dönemde geçiş diye bir şey var ama her üniversite bunu yapmak zorunda değil. Bakın, YÖK, merkezi yerleştirme puanınızla bahar döneminde yatay geçişe izin veriyor. Fakat güz döneminden farklı olarak bu dönemde öğrenci alıp almamak, kontenjan açmak, takvimi belirlemek tamamen üniversitelerin kendi kararı. Yani gitmek istediğiniz okulun duyurularını çok yakından takip etmeniz şart. İkincisi, en kritik kural kesinlikle puanınız. Üniversiteye yerleştiğiniz yıldaki merkezi yerleştirme puanınız var ya, işte o puanın geçmek istediğiniz bölümün o seneki taban puanına ya eşit ya da ondan daha yüksek olması gerekiyor. Bu işin olmazsa olmazı. Son olarak sınıf sınırlaması yok ve bazı özel şartlar olabilir. Diğer geçiş türlerinin aksine bu yöntemde hazırlıkta ya da son sınıfta olmanız hiç fark etmiyor, her sınıftan başvuru yapabilirsiniz. Hatta dikey geçiş sınavıyla yani D G S ile yerleşenler bile kendi D G S puanlarıyla benzer şekilde başvurabiliyor. Ama unutmayın, üniversiteler disiplin cezası almamış olmak gibi ek koşullar da isteyebilir. Özetle ara dönemde geçiş yolu açık, ancak bu yolu kullanabilmek hem puanınıza hem de hedeflediğiniz üniversitenin kendi ilan edeceği şartlara bağlı.